Herkese merhaba. Ben ticari ve lüks konut uzmanı Filiz Karataş. Bugün sizlere mal sahiplerinin neden bir gayrimenkul danışmanı ihtiyacı olduğundan bahsedeceğim. Öncelikle gayrimenkul danışmanının tanımını yapacak olursak, villa, konut, arsa gibi mülklerin alım, satım ve kiralama işlemlerini belli kurallar çerçevesinde gerçekleştiren kişidir diyebiliriz. Gayrimenkul yatırımı yapılırken çok iyi düşünmek gerekir. Yapılan yatırımın nasıl faydalar sağlayacağı ya da yatırımın gelecekte bizim için uygun olup olmayacağı öngörülmelidir. Yaşanabilecek her türlü riski en az seviyeye indirmek için gayrimenkul danışmanı ile çalışmak faydalı olur. Aynı zamanda gayrimenkul satım işlemlerinde yapılması gereken resmi işlemler bulunmaktadır. Gayrimenkul danışmanı mevzuatlar ve resmi işlemler hakkında bilgi sahibi olduğu için gayrimenkul sahiplerine satış için, tapu devri ve benzeri konularda rehberlik eder. İyi bir gayrimenkul danışmanı en uygun yatırımı yapmanız konusunda sizi bilgilendirir. Yatırımcılar bir ya da birden çok iş yaparken aynı anda da doğru yatırımı yapmaya çalışıyor. Hepimizin zaman zaman şahit olduğu gibi gayrimenkul alım satımlarında gerek tapu sürecinde gerek sonrasında beklenmedik aksilikler duyuyoruz. Bunun önüne geçebilmek için alanında uzman gayrimenkul danışmanından alacağınız hizmetler sizi büyük oranda yaşanabilecek aksiliklerden koruyabilir. Ayrıca basit bir matematikle şunu da ifade etmeliyim ki gayrimenkul danışmanının tek işi yatırımcısını korumak ve mümkünse sıfır riskle ona en doğru yatırımı sunmaktır. Herkese önce sağlıklı, sonra kazançlı yatırımlar diliyorum.